يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu tasi'u ve sittune min kitabi Gülistan. Bugün Şeyh Sadi Şirazi'nin Gülistan kitabının altmış dokuzuncu dersini okuyoruz. Ba taife-i büzürgan. Büyüklerin bir taifesiyle beraber. Dergeçti budem. Gemide idim. Yani bir gün sefere çıkmıştık. Benle devlet erkanlarından bir grup. Biz denizde giderken zevreki, zevrek ne demek? Kayık. Ma mana zevrek? Yani sigarul fulk. Kayık, kayık Türkçesi biz kayık diyoruz. Yani es-sefinetu sagiretu. Maza yukalu lehu? Kayık bil kurmancı kayık. Ba taife büzürgan dergeçti bu dem. Zevreki derpeyma garşot. Yani arkamızda bir kayık ne oldu? Alabora oldu. Yani suya gömdü. Du birader der girdabi. Du birader iki kardeş der girdabi. Girdaba hani derin suya der uftanden vakı oldular. İki kardeş o kayıktan suya düştüler. Yeki ez büzürgan. Gemideki büyüklerden biri melahra guft. Gemi kaptanına dedi ki bigir an her du biraderra. O iki kardeşi yakala. Kurtar sudan. Ta tura ta ki sana sed dinar bidehem. Kurtar ki sana ne vereyim? Yüz dirhem vereyim. Melah bideyim. Melah ta yeki ra halas kerd. Gemi kaptanı o iki kardeşten birini kurtarıncaya kadar diğeri diğer kardeş helak şud. Ne oldu? Helak oldu, boğuldu gitti. Guftem ben de dedim ki Bakiye umreş ne manende bu. Artık onun baki ömrü kalmamıştı. Ömrü bitmişti. Ez an sebep bu sebepten dolayı der giriftene o onun yakalamasında tehir uftad. Gecikme oldu. Eceli gelmişti. Ömrü kalmamıştı. Onun için ne oldu Muhammed?
Geçit onun yakın.
Onu yakalamasından, kurtarmasından gecikme gerçekleşti ve helak oldu.
Melah bixendid. Melah güldü. Ve guf dedi ki ançi ki tu gufti, senin söylediğin şey ki bunun ömrü artık kalmamıştı, eceli gelmişti. Rast est, o doğrudur. Lekin, lakin meyli bir meyli hatirimin, benim kalbimin bir meyli de berrahaniden in bu kurtardığımızın kurtarmasına bişter bu. Yani benim kalbimin meyli bu bunun kurtarmasına fazla değil. Buna fazla meylettim. Ve sebep, onun için ben bunu kurtardım. Diğeri ne oldu? Helak oldu. Niye benim kalbimin meyli buna yana değil? Ve sebep an ki bu sebepten dolayı vakti bir zaman derbeyaban mande budem. Çölde kalmıştım. İn bu kurtardığım kardeş mera beni ber uştur. Deve üzerine nişane ne etmişti? Bindirmişti. Beni deveye bindirdi. O çölde ne etti? Beni kurtardı.
Beyaban çöl mü demek?
Çöl demek. Beyaban çöl, çöl demek. Ve ezdeste an diğer ama diğer kardeşinin elinden taziyane bir kamçı horde budem yemiştim. O bir gün bana bir kamçı vurmuştu. Ne zaman? Der tıfli küçük iken. Ben küçükken bu bana bir kamçı vurmuştu. Bu da bana bir iyilik yapmıştı. Onun için bana iyilik yapana ben biraz meylettim. Önce onu kurtarmaya çalıştım. Onu kurtarıncaya kadar diğeri helak oldu. Goftem ben de dedim ki sadakallahul azim. Yüce Mevla doğru söylemiş. Ki men amile salihan ki iyi, kim iyi amel işlerse feli nefsi kendi nefsine işlemiş oluyor. Ve men esâ kim kötülük de yaparsa fe aleyhe kendi nefsine aleyhine yapmış. O beni gemiye bindirdi, iyilik yaptı, bak kendi lehine yaptı. Bu bana kamçı vurmuştu, kendi aleyhine yaptı. Hele oku Muhammed.
En baştan mı?
He, en başta.
Hikayet. Be taife-i buzurgan dergeşti budem zevrakî der pey ma gark şud du berader der girdabi der
Du birader.
birader.
He, o fetha yanlıştır Allah Allah. Türkçe'de birader diyoruz.
Du birader der girdabi der uftadend yeki ez buzurgan meleh ra guft.
Girdap bildiniz ne değil mi? Türkçe'de girdap denilir.
Begir an her du birader ra ta tura sad dinar bidehem meleh ta meleh ta yeki ra halas kerd digeri hilak şud. Helak.
Helak şut.
Onu da helak yaptın.
گفتم بقیه عمرش نمانند بود. از آن سبب در گرفتن او تأخیر افتاد. ملاح بخندید و گفت آنچه که تو گفتی راست است، لیکن میل خاطر من برا
Leki bil Farsi leki in okunur.
لیکن
Ama aslında kelime Arabidir, lakindir. İkisi de olur.
لیکن میل خاطر من براهان برهانیدن این پیشتر بود به سبب آنکه وقتی در بیابان مانده بودم این مرا بر اشتر نشانند او نشانند
Nişanet, nüşanet. İkisi de olur.
و از دست آن دیگر تازیانه خورده بودم. در طفلی گفتم صدق در طفلی گفتم صدق الله العظیم ki men amile salihan felinefsihi ve men esae fe aleyha.
Hı. Kıt'a. Tatuvani derune kes mehiraş. Tatuvani gücün yettiği kadarıyla. Anlıyorsun Emrullah? Derune kes kimsenin kalbini mehiraş. Ne etme? Yara etme. Yani kırma. Mehiraş ne demek? Kırma. Gücün yettiği kadar, kadarıyla kimsenin kalbini kırma. Niye? Kenderin rah. Çünkü bu kenderin rah, bu yol, yani ne yolu? Cennet yolu. Hareha tikenler başet. Bu yolda tikenler var. Bu yolda ne var? Tikenler var. Yani ne demek? Cennet yolu, ahiret yolu meşakkatlidir, sıkıntılıdır. Kar derviş, kar dervişi mustemet, mustemet mana mezlum demek. Mezlum dervişin, fakirin karını, işini berar ne yap? Yukarı getir. Yani işini gör. Ki tura, çünkü sana niz onun gibi kareha başlat. Sana da onun gibi işler olur. Yani onun işini gör. Senin de zaman içinde işlerin olur. Başkalara ihtiyacın düşer. Sen onun işini görürsen başkalar da senin işini görürler. Tatuvani derune kes mehiraş. Mehiraş ne demek? Kırma. Ken, kanderin ra hariha demiş, siz hareha cem eder. Hareha başe. Elif, ha ile elif gayri akılların cemidir. Kareha. Taliban, elif nun da akıllilerin neyidir? Cemidir. Kare dervişi mustemed berar. Mezlum dervişin işini yerine getir. Hacetini gör. Ki turaniz kareha başe.
Anlaşıldı? Hikayet. Du birader bunet. İki kardeş varmış. Yeki hizmeti sultan kerdi. Biri sultanın hizmetini yapıyordu. Ve digeri besa'ye bazuvan, diğeri de bilek çalışmasıyla nan hurdi, ekmek yiyordu. Yani hani el emeği diyoruz ya, bilek çalışmasıyla ekmek yiyordu. An birader retuanger, o zengin kardeş, padişahın yanında çalışıp zengin olan kardeş, in dervişre, bu fakir derviş kardeşine, o çalışana dedi ki, guft dedi. An birader tuanger in dervişra. Zengin kardeş dervişe dedi ki, derviş guft dedi ki, çıra hizmet. Burada hizmet demiş. Hizmet daha iyi, hizmet de caiz. Çıra hizmeti sultan nemikuni. Niye sultanın hizmetini yapmıyorsun? Ta ez meşakkate ya meşikkat. Arapça meşakkat. Ama Farsça meşikkat okunur. Arapça şin meftuh kaf şeddeli. Meşakkat. Ama Farsça ez meşikkete kar kerden, iş yapma meşakkatinden birahi kurtulasın. Sen niye padişahın hizmetini yapıp da bu iş yapma, çalışma meşakkatinden kurtulmuyorsun? Guft bu sefer o fakir dedi ki, tu çıra kar nekuni, sen niye kendine çalışmıyorsun? El emeğini yemiyorsun. Ta ez mezileti hizmet, padişahın hizmet zilletinden rahayi kurtuluşu yabi bolasın.
Rahayi.
Kurtuluşu yabi bolasın. Ki hukema gufte end, hukemalar demişler ki, nanı hud hurden, kendi ekmeğini yiyip ve nüşüsten oturmak, kendi ekmeğini, el emeğini yiyip oturmak, oturup yiyip oturmak bih daha iyidir. Neden? Ki kemeri zerin, altın kemeri besten beline bağlayıp ve behedmet ustaden, hizmete ne olmak? Durmak, ustaden durmak. Yani beline altın kemeri bağlayıp hizmete dikilmekten el emeğini ye, kendine otur, bu daha iyi. Hele oku Murat. Du birader bunet.
دو برادر بودند، یکی خدمت سلطان کردی و دیگری به سعی بازوان نان خوردی. باری آن برادر توانگر این درویش را گفت چرا خدمت سلطان نمی کنی تا از مشقت کار کردن برهی؟
Birrehi.
برهی.
Guft.
گفت تو چرا کار نکنی تا از مذلت خدمت رهایی یابی؟
Rahayi yabi.
کی حکما گفت یابی.
Rahayi yabi. Yabi'deki ya vahdet içindir.
بله.
Şey, hitap içindir. Yabi sen bulasın.
بله. کی حکما گفتند نان خود خور
Nanı hud hurden ve nüşüsten.
بله. به کی کمر زرین بستن و به خدمت استادن.
Bih ki kemeri, kemer zerin besten veya da kemer zerin bestenu be hidmet üstaden.
خدمت استاد.
Vavun makabli ya deme okuyun, vav okumayın. Ya makabli sakin okuyun, vavun harekesi neyse okuyun. Emrullah oldu mu? Beyt. Bedest ahın, bedest ahını tefte kerden hamir. Beh ez desti bersine peş emir. Bedest el ile. Ahını tefte. Tefte sıcak. Hani demir ateşe atılıyor, ısıtılıyor, dövülüyor, istediği gibi kıvrılıyor ya. Bedest el ile ahını tefte sıcak demiri kerden hamir hamur yapmak. Yani el ile sıcak demiri dövüp hamur yapmak bih daha iyidir. Neden daha iyidir? Ezdesti bersine. El göğüs üzerine bağlamak peş emir emirin huzurunda. Yani emirin huzurunda böyle el pence durup buyurun padişahım demek yerine eliyle sıcak demiri yormak, hamur hale getirmek daha iyi. Yani demirde çalışmak zordur. Ama buna rağmen de, sıcak demirle çalışmak, hamur yapmak, uğraşmak, pa, emirin önünde el pence durmaktan daha nedir? Daha iyidir. Bedest ahını tefte kerden hamir, bih ez desti, ez desti bersine peş emir. Umre giran maye ye derin serf şud. Umre giran maye. Maye sermaye demek. Sermayesi ağır olan ömür. Ömürden daha kıymetli bir şey yok. Güzel bir sermaye yok. Ömrü giran maye, sermayesi ağır olan ömür, derin bunda serf şu, serf oldu gitti. Yani sermayesi kıymetli olan ömür bunda bitti.
Bundan dediği nedir Muhammed? İşte budur. Ta çi hurem seyf. Acaba yazın ne yerim? Ve çi puşem şita, kışın ne yerim? Ömür, kıymetli ömür hep bunda bitiyor. Yazın ne yerim, kışın ne yerim? Yani gaye ömür dünya hayatıyla, bu beden beslemesiyle bitti. Ömrü giran maye derin serf şud. Ta çi hurem seyf, yazın ne yerim? Ve çi poşem şita, kışın ne gerim? Ey şikeme xire benane benani bisaz. Bakın, ey şikeme xeyre. Ey şikeme xire. Xire ne demek? Ey şikeme xeyre. Ey kesi kotu jiziki huhi ra hayranim.
Hayran.
Ha, ey şikeme xire. Ey kendi karnının, midesinin derdine düşüp hayrete kalmış kişi.
Şikem karın mı demek?
Karın demek. Hire yani hayrete düşmüş demek. Yani ey hire şikem, ey e, karnının hayretine düşmüş kişi. Benani bir ekmek ile bisaz, kanaat et. Yani bir ekmekle yetin. Yani elindeki imkan ne ise onunla yetin. Fazlasının derdine peşine düşme. Ta ne kuni puş, ta ki sen sırtını yapmayasın. Be hizmet, padişahların, büyüklerin hizmetinde, ta ki hizmete sırtını yapmayasın. Ne yapmayasın? Duta. Bak şimdi bu parmak dik değil mi? Aha böyle oldu. Ne oldu? İki büklüm olunca bak iki ip oldu. Sırtını iki ip yapmayasın. Yani iki büklüm, büklüm yapmayasın. Yani padişah çok tamah edersen hizmet yapa yapa kambur olursun. İki büklüm olursun. Elindeki imkanla yetin, kanaat et, ta ki hizmette sırtını iki büklüm yapmayasın. Ey şikeme xire benani bisaz, ta nekuni puşt be hizmet duta.
Anlaşıldı değil mi? Hele oku Muhammed.
Kıtay mı yoksa hikaye?
Beyt.
Beyt. Bedes aheni tefte kerden hamir bıh
Tefte, tüfte. İkisi de caiz ama tefte daha meşhur.
bıh ez dest bersine peyş emir umur giran maye umr giran maye derin sarf şud ta çi xurem seyfi ve çi puşem ve çi puşem şita ey şikemi xire benani bisaz ta nekuni puşt be xidmeti duta.
Umre giran maye derin serf şud. Şita. Hikayet. Kesi bir kişi. Peş Nuşirevan Adil. Adil Nuşirevan Farisi bir padişahdır, adildir, adaletiyle meşhur. Bir kişi Nuşirevan Adil'in önüne müjde aver. Neyi getirdi? Müjdeyi getirdi. Ki Huday Azze ve Cel. Huday, Huday Azze ve Cel. İkisi caiz. Huda Azze ve Cel falan düşmenet. Şimdi devletler nasıl birbirine düşman? O zaman da padişahlar vardı. Padişahlar birbirine düşmandı. Allahu Zülcelal falan düşmenet.
Senin düşün.
O ta hitap içindir. Falan düşmanın Allahu Zülcelal falan düşmanını berdaş yukarı kaldırdı. Ne demek? Öldürdü. Allah senin falan düşmanını helak etti, yok etti, öldü gitti. Guft Nuşravan dedi, hiç şinidi ki, acaba sen hiç işittin, duydun mu? Mera bize fıro geri güzaşt bırakır. Yani sen işitmiş misin Allah bizi öldürmeyecek, bizi geri bırakacak, ebedi dünyada bırakacak. Sen bunu hiç işittin mi? Yok. Mera be merge adu. Bize düşmanın ölümüyle cayı şadimani nist. Yani sevinme yeri yok. Biz düşmanımızın ölümüyle sevinmeyiz. Niye? Ki zendegane ma, çünkü bizim hayatımız niz onun gibi, düşmanımız gibi cavidani ebedi niz değildir. Bizim de hayatımız ebedi değil. Bugün düşmanımız öldü, yarın da biz ölürüz. Söyle Emrullah. Kesi peyşi nuşi revanı adil müjde avert.
Ki Huday Azze ve Celle evet.
Manayı biliyorsun değil mi? Falan düşmenet, falan düşmanını berdaşt.
Berdaşt yukarı kaldırdı, öldürdü.
Kaldırdı yani helak etti, öldürdü. Guft kim dedi? Nuşi revanı adil.
Nuşirevan Adil.
Hiç şinidi ki merafiro güzaşt.
Hiç işittin mi ki mera bize öldürmeyeceğini hiç işittin mi?
Bizi geri bıraksın. İşittin mi? Yani bizim ölmeyeceğimizi, Yüce Allah bizi dünyada geri bırakacağını hiç işittin mi? Mera be merge adu caye şadimani nist. Öyle değil mi? Yani düşmanının ölümüyle bize sevinme yeri yoktur. Niye? Ki zendegani ma niz cavidani nist. Bizim hayatımız onun gibi ebedi değildir. Kesi peş nuşrevan adil müjde aver ki Huday Azze ve Celle falan düşmenet berdaşt. Guft hiç şinidi ki mera firo guzaşt. Guft hiç şunidi şinidi. İkisi de caiz. Ki mera firo furo guzaşt. Mera be merge adu cay şadimani niz ki zendegani ma niz cavidani niz. Hikayet yeterli olsun. Oldu. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.